Herkese merhabalar. Yepyeni bir New State Mobile videosuyla karşınızdayım.
Buradayım ben, görmüyor musun?
Kapak fotoğrafında da gördüğünüz gibi Toki'nin camından bir tane bakan adam var. Acaba kapak fotoğrafına onu koydum mu ya? Koymuşumdur yüzde yüz. Ama bu videonun tek amacı o değil. Erangel'in belli başlı yerlerinde muhabbet, silah sesleri, her yere bir iz bırakarak oyun oynadık. Biz çok eğlendik. Umarım sizler de eğlenirsiniz. Sizlerden küçük bir isteğim var. Bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Valla ben sizin yerinizde olsam abone olurdum. Ama seçim size kalmış. Abone olan ve olmayan herkese teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler.
Hmm,
Selamünaleyküm. Oğlum bu millet nereye gidiyor kardeşim ya?
Bir.
Arkada bir kişi var. O da bizden ha.
Ulan sezon bitiyor diye bu kadar...
Sezon sonu neden oluyor?
Sezon bitiyor diye bu kadar şey yapmayın ya.
Yeşile indi.
Isıracağım ki onu. Şuradan bir silah verirse oyun. Yelek verdi o dayı. O benim ha.
M dördüm var.
Bek- Bekliyoruz kardeş, adam karşında.
İstersen.
Şurada.
Düşman konumu bulundu.
Bekliyorum abi seni.
Evin içinde babuş. Tam şurada.
İşaretime bakın.
Kesin
Orada değil kanka.
Atladı.
Ya.
Bugün M on altı kullanacağım babuş. Ne?
Oo, bunlar kalabalık beyler. Furide Furide.
Furimi. Alt üst.
Bilmiyorum. Aşağı atladı. Sola geçiyor.
Nasıl kaçtım lan? Üç katta gitti.
Kıra doğru geçti galiba.
Aynen. Kanka ne kaçtın ya?
Sağdan adam geliyor.
Yalnız o adam nasıl kaçtı lan oraya?
Gördüm.
Oha, şuraya girmiş.
Harbi mi lan?
İki. iki kişi. Bir de önümde kırk da var. Çatıya çıktı. Bomba attı.
Aşağı atladı.
Kör oldum. Kör oldum ya. Kask yeleği yok.
Kit var mı abi? Kit.
Ne?
Var gel.
Bot geldi.
Adam. Yok oğlum, bu şeyi vuruyor.
Kit basıyorum.
Ha arkada mı?
Bot ya bu.
Tam bas kitini.
Şu botu bir...
Gel abi gel.
Abi adam indi. He. Ya botlar ne böyle ya? Evde hala. Bak. Çok iyi. Abi okula doğru gitti.
Daha tepede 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 tepede.
Tepe mi? Ha, araç tepede.
Ha şunu da koy cebine.
Kaçma lan. Lan motor. Ateş. Lan araba.
Motor bir daha var.
Arabayı vurun.
Aldım tekerlekleri. Git.
Kardeşim gitme dur.
Bir daha alması lazım araçta. Değil mi? Tekmiş be. Motor. Bir daha vardı motorda.
Yok lan. Bin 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 bin.
Bunu var ya bulmamız imkansız gibi bir şey.
O çocuk var ya şimdi var ya yemin ediyorum sana. O bilmiyorum yer yarılıp içine girmiştir o çocuk.
Şu evlere falan durduysa.
Bulamam o çocuk.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Neredesin kardeş? Çık o delikten ve erkek gibi yüzleş. Baba bir okula gider miyiz?
dört x falan var mı fazla?
Ya oğlum beni konuşturma sen.
sekiz var da şimdi.
Kardeş gidelim okulumuzu okuyak. Bak okuldan da kaçtık. Hoca yok yazacak şimdi. Ne kadar saman varsa hepsini yuttum ya. Puh.
Cim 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 değil, Allah belanızı versin. Buradan bir giriyorum, orada araba var Sefer.
Ha,
Herkes bir anda önüme iniyor.
Ses var.
ben buradayım dedi.
Bir arabayla bir V S dört. Adam lan lan. O ne oğlum?
Ne yapıyordur?
Oğlum çok yedi lan adam. İçeri girdi çok yedi ha.
Bomba atıyor.
Çoğu moğu boş ver.
O nasıl durdu lan orada?
Sen ne yapıyorsun kanka? Ananı. Lan abi ben böyle pusu görmedim. Karşı taraf full dolu. Çok iyisin. Nesim tut abim beni. Çok iyisin.
İçeri girdim can basıyorum.
Bir, bir bombaya var ya. Ana haber bültenlerindeyiz. Sağ var sağ.
Ha dedim babuş. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Neler aldınız şimdi?
Son bir kaldı galiba çatıda. Çatım nerede bilmiyorum ama.
Son bir de burada zaten. Oyna.
O ne ya? Benim evde lan herhalde.
Sis var lan.
Canı bir Burak abi oyna oyna bir bir.
Bekle. Ah kardeşim benim ya. Ah ulan. Üzüldüm bak şimdi görüyor musun?
Kaskı atıyorum.
Oğlum bu silah ne biçim sekiyor lan. Ben bu silahı sevmeye başladım ha.
Şu an.
Şş, beyler.
Abi ben niye kask bırakamıyorum? Heh.
Nerede?
Karşıda. Karşıda tam karşıda.
İşaretle.
İşaretime bakın.
Araba.
Bir de korna çalıyor lan, havalara bak.
Bin abi. O, o ne lan?
Durdu. Araba durdu lan.
Aldım tekerleğini.
Arabanın canı yok. Bin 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 bin.
Abi patlatırız.
Oğlum ne yaptın lan arabaya öyle?
Bu, bu az önceki değil mi lan?
Yeni gelmiş abi zaten, yeleği yoktu.
Bekle.
Araba patlayacak baba. Bir dakika. Selamun aleyküm.
Araç patlayınca bir de şey yapsa e, taklamakla atıyor ya pis P U B G'de.
Kafasına sık.
Tam önüne geçeceğiz şu an.
Hafif mi?
Alırız baba onu. Nerede? Ben görmüyorum.
Burada bir yerde olması lazım.
Jettir baba. Aha gördüm. Önünüzde. Sıkmayın oğlum, durun.
O yedi çok yedi baba.
Ah la.
Onlar durdu bu arada. Yo. Devam ediyor.
Sağdan biri gelmiş.
Sağ. Ateş. Bir daha var. Ateş.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Lastiğini oynayın da biraz savrulsun.
Adamın adamın canı bir.
Adamına götürüyor bu arada. Üstten sıkan vardı.
Adamın canı bir.
Üstten sıkan var.
Durdu. İndi o.
Durdu.
Ve finish.
Direkt gitmeyeceğim.
Aa, ooo, bura kaynıyor. Bomba attım.
Sesi var.
O adama götürdü abi. O adama götürdü.
Bomba attım. Oğlum ne güzel bomba attım lan.
Açısından çıktım.
Sen şimdi nana yemedin mi?
Sendeyiz Burak abi.
Ne?
Tekerlekleri alıyor. Bomba salla abi oraya.
Orada başka kimse yok ki.
Şuradaki baygın mı?
Lan biri çekti onu. Şey nerede? Öbür sıkan nerede?
O giden var ya buggy, ilk buggy'yi gördüğümüz yer. Sefer abi gösterme.
Oğlum kim sıktı ona?
Ve
Oğlum dur. Bekle bekle bekle.
Abi zor
Supportlayın.
<laughs> tamam.
buradan Sefer abi. Şüphelenmiş buradan.
Saplarız lan. Niye saplamıyoruz?
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Açı verecek zaten size.
Aynen. Nerede hareket orada bereket.
Nereden gösteriyor ki?
İşaretle Sefer.
Şurada.
İşaretime bakın.
Tam arabanın dibinde bak. Burak oynayacak.
Oğlum arabayı ne sıkıyorsunuz?
Baygın vardı.
Ulan oraya sıkmıyoruz. Mermi sekiyor babiş.
Kaçtan kaldık biz buradan?
Son bir kaldı galiba.
O kill bana gelmedi lan yalnız.
Geldi geldi.
Geldi mi?
Bana sıkan var mı?
Sağa gel. Oğlum aşağıda biri geliyor lan.
Nerede?
İşaretlediğim yerde.
Aa aşağı inmiştir o zaman.
İşaretin nerede oğlum?
Ben buraya doğru hafiften gidiyorum. Yanaşıyorum buraya doğru.
Ha.
Ne olur ne olmaz.
Ananı avradını.
Burak abi öldü.
Tamam tamam iyi, sıkıntı
Lan Baki.
Ne var?
yok. Yok yok sıkıntı yok.
Maşallah dediğim iki dakika yaşamıyor abi, ne yapayım?
Ayağım kaydı oğlum.
Nerede buggy?
Lan bir araç daha geldi size.
Oğlum.
Burak abi size geliyor.
Kesin bırak.
Ne yapıyorsun sen, iyi misin?
Beslenme.
Ya bomba nasıl bana gelir?
Beklemesin.
Kanka.
Sen buradaki çocuğu almadın değil mi biz bunu?
Ölüyor.
Aha.
Yo yo yo.
Help me.
Ha aldım aldım. Bura temiz.
Tamam.
Nerede Umut?
Altımızda. Çok iyisin. İki baygın.
Altı derken?
Tepe
Neresi oğlum altı?
İşaret.
kaldı galiba. Bilmiyoruz şu an nerede.
Altı.
Tahmin.
Drop'un o tepelerde olması lazım.
Sefer bizim arabayı çalıştır kardeş, motor ısınsın.
Emrin olur babiş.
Seri seri seri. Araba çıkmıyor lan.
Aha.
Nasıl lan?
Arabanın da iç ayarı yok.
Burada bir yerde galiba.
Nereden attı?
Umut. Nesim'i kaldı. Bir supportla biz önce.
Şurada.
Nerede, kulede mi?
Darlıyorum.
Görmüyorum vallahi.
Bende odaklar. Aşama dört alan öldürür.
Döndüm.
Beni almanız lazım ama.
Gel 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 hızlı ol hızlı ol seri seri seri. Adamsın be.
Benzin çok az.
Ha buggy ile gidiyor.
Sollu çıktı.
Tamam gelir o gelir bir dakika.
Kardeş önüne çıkalım.
Biz alana gidelim. Hafif solda gidersek de zaten önüne çıkarız.
Çıkacağız çıkacağız. Dur. Önce şu arabayı bir sabitlersen bir yola.
Sağda ne var? Abi.
Ne takın ya? Ne takın ya?
Benim niye mermilerim gitmiyor?
Değil. Değil.
Kadına.
Buggy'yi gördünüz.
Alırım tekerlekle.
Oy o ne lan öyle?
Oha o ne lan?
Buggy aşireti.
Devam et babiş.
Adamın leş interneti var bu arada. İki tane araba vardı az önce.
Lan şurada şurada şurada.
Gördünüz mü?
Abi iki tane zaten.
Yo aa yok lan. Ateş ateş. Önünüzde yattı şey, çimeni yattı.
Hani abi? Hani evde adam var.
Kanka ne yapıyorsun kanka? Biri birini supportluyor.
Öleceğim.
Tamam ateş.
Ne?
Çok az.
Yapma. O nasıl bir ateş
Bu nasıl full
Düştü şey de düştü.
oğlum?
satıyor ya?
Aynen bana da full hesap. Kaskım yok lan.
Abi canını fırladı.
Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım oğlum. Bala aldı lan bizi. Adam bana sıkamadı gördün mü?
Tamam, araç patlayabilir.
Nasıl lan?
Ne?
Abi nasıl?
Abi smoke at.
Ananı arabada patlamasına ne diyorsun?
Bak o arkadaki seni görür.
İnşallah beni vurmaz.
Burak. Şeyde o
Arka?
Onun bagisini alabilirsin.
bug'in orada yattı ya yere.
O öldü. Ezdi bırak abi.
O öldü mü?
Vurduk oğlum, ezdik ya onu.
Bu adamın aracı olması lazım buggy.
Ah, şu köşeyi öbür tarafa koydu herhalde ya o.
Peki adamı vurduğum an baginin patlamasına ne diyorsunuz?
Doğal efekt.
Şey, arabanın patlamasına. Selamünaleyküm.
Bacaklarına sıkayım mı şimdi?
Adam çok güzel sprey attı ya.
La pes et işte, uğraştırma bizi ya.
Hala pes etmiyor ha.
Yeşil varmış bu arada.
Harbi mi diyor? Çağırdın kardeşim motor.
Evet. Burada çağıramam.
Baba bu buggy şekil ama lastikleri biraz çamurlanmış baba.
Geldiğimiz yer çamurlu da kardeş.
Ben yıkarım baba, sıkıntı yok. Düşünsene gerçekte şöyle bir arabam var. Anan avradını.
Ama benzin dayanır oğlum.
Tofaş abi.
Sıkıntı yok baba. Nasıl olsa akşam olacak. Nerede lan o?
Evden çıkar ya büyük ihtimal. Benim kapısı açık bak. Hissediyorum.
Bunu öbür oyuna götürmeyeyim, dur. Atayım da dursun.
Ha daha orada zıplıyor. Bot la.
Burada burada. Bot lan.
Sıkmayın bir muhabbet edin ben. Alana ölecek, alana ölecek. <laughs> Son anda la.
Ananı! Nasıl dojladı? Ya. Gel kanka gel.
Alana öldü bu arada.
Ne? Kanka sen alana öleceksin ya.
<laughs> Ulan ya bota bir bak ya.
<laughs> İşte kanka bu yüzden bu yüzden mobil P U B G'dekiler gelmiyor. Niye? O scope açmazsan eğim nokta atışı yapmaz.
Aynen kardeş.
Çabalayayım çabalayayım ölme. <laughs> Ya ben